Arkadaşlar, Avatar World'den herkese selamlar. Ev serilerine başlıyorum ve bakın işte buradaki evden başlayacağım arkadaşlar size. Bu pembe evin böyle bütün katlarını ve bütün odalarını yapacağız. Tabii ben bu videoyu son güncelleme gelmeden çok az önce çekmiştim arkadaşlar. O yüzden öyle kar yağışı bir şekilde direkt başladım. Yeni sezon güncellemesi gelmeden önceydi. Şimdi size ben böyle yeni yeni evlerin serilerini yapacağım. Hatta yeni güncelleme geldi. Çok çok mutlu oldum onunla birlikte. Günlük rutinler de çekeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, önce bu evden başladım ve bu evin banyosunu yapıyorum. Şimdi burada ben daha öncesinde kurup size gösteriyorum. Yani ben en sağda bakın mobilya mağazamın 3. katına neleri kuracaksam hepsini aldım arkadaşlar. Ve burada hazır bir şekilde size göstermek istedim. Ücretli paketlerden aldığım eşyalar da var. Ücretsiz paketlerden aldığım eşyalar da var. Gidip işte evden, alışveriş merkezinden, mobilya mağazasından vesaire bulduğum eşyalar da var arkadaşlar. Burada bir sürü eşyalarım var. Bütün evleri size böyle seriler halinde sürekli tasarlayacağım ve size fikir olabilir. Oyunlarınızda böyle farklı bir ev yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bu ev bu şekilde başladım. Biraz böyle teması soft tonlar olacak arkadaşlar. Çok aşırı canlı tonlara ya da çok koyu renklere girmeyeceğim. Böyle açık kahve, açık bej, böyle bir banyo yaptım bakın. Genel itibariyle evi de böyle bu tonlarda tasarlamaya çalışacağım. Hemen şimdi banyomu tamamladıktan sonra şöyle yan tarafa doğru geçeceğim arkadaşlar. Buraya bir oturma odası yapabiliriz. Evet, buraya oturma odası yapalım. Bakın burada yine ben düzenli bir şekilde kullanacağım malzemelerin hepsini paketlerden karma bir şekilde aldım arkadaşlar. Yani nereden aldın bunları abla diye soruyorsunuz. Ya da ücretli olan paketleri nasıl aldın diye çok yazan arkadaşım var ama hepinizin yorumlarına cevap veremiyorum arkadaşlar. Buradan toplu bir cevap vereyim. Ben hepsini ücretli aldım. Zaten şimdi artık Avatar World Pass geldi. Yani Avatar World'e üyelik geldi arkadaşlar. Her ay belli bir ücret vereceksiniz ve gelen her paketten ücretsiz bir şekilde faydalanacaksınız. O abonelik ücretini verdikten sonra. Bakın ben böyle bir oturma odası yapıyorum. Bu tonları kullanıyorum. Bu arada bütün evlerin seri şeklinde yapmak istiyorum arkadaşlar. Diyelim şimdi bu evi böyle yapıyorum. Daha sonra Kawaii Home'u yapmak istiyorum. Yeni gelen evi, sahil evimiz var, villamız var biliyorsunuz. Teraslı böyle çiçekli evimiz var. Çok fazla da evimiz var. Hepsini böyle bir ya da ikişer partlar şeklinde tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Siz de destek olursanız, yorum atıp beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum.
Bunu çünkü birazcık sıklaştıracağım. Mesela bu evi bütün evler bittikten sonra bu evi bozup tekrar bu evde başlayacağım. Yine aynı zamanda günlük rutinler yapacağız. Bir öğretmen yapacağız. Mesela o öğretmenin günlük rutinini yapacağız. Bir doktor karakter yapıp onun günlük rutinini yapacağız. Ya da bir şarkıcı yapıp onun günlük rutinini yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın tatlışta bir balkon yapmak istiyorum bu oturma odasının devamında. Yine böyle bir salıncak, tonlarını aynı kullanmaya çalıştım. Bu halıyı burası için planlamıştım. Onu unutmuşum koymaya arkadaşlar. Bir kuşları olabilir. Ve balkon saksı çiçeklerini şöyle kullandım. Bu videoyu çekerken ben henüz yeni güncelleme gelmemişti. Hatta ilk girerken belki görmüşsünüzdür. New update yazıyordu. Daha güncellememiştim yani. O yüzden yeni eşyaları şu anda almamış oldum. Yeni paketleri. Bence bu üçüncü kat böyle gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi evin ikinci katına indim. İkinci katta burayı ne yapalım ne yapalım, bir ebeveyn yatak odası yapalım diye düşünüyorum. Burada tabii çocukları olan bir aile olacak ama burası anne ve babanın yatak odası olsun. Üst kata banyoyu yaptık, oturma odasını yaptık, balkonu yaptık. Buraya da yatak odası yapalım. Ebeveyn yatak odası yapalım. Belki bütün evi tek videoda bitiremeyebilirim. İki part şeklinde yapabilirim arkadaşlar. Çünkü bu ev bayağı büyük. Ben daha ikinci kattayım. Bunun birinci katı var, bahçesi var. Bir de garaj geldi biliyorsunuz. Büyük bir ihtimalle bu iki part olur. Çünkü 10-11 dakikayı geçtikten sonra sıkılıyorsunuz biliyorum. Ben de çekerken sıkılıyorum. Bunu iki part yaparız. Ama arkadaşlar yeni mobilyalar geldi. Onlarla hemen şu evi bitirip bu eve başlamıştım tam. Bu evi bitirip Kawaii Home evi yapmak istiyorum. Bence yeni gelen mobilyalarla o ev çok güzel olacak diye düşünüyorum. Sonrasında yeni evi zaten yaparız. Şöyle aksesuarlardan gözlük ve tokayı çekmeceye koydum arkadaşlar. Dolabın içerisine böyle kıyafetlerini, ayakkabılarını, anne ve babanın kıyafet ve ayakkabılarını yerleştiriyorum. Böyle işte lamba koydum, ayna koydum. Tekli bir koltuk koydum arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu bu arada. Böyle biraz huzurlu, göz dinlendirici bir ev yapmaya çalışacağım. Çok göz yormayan, çok koyu tonları kullanmamaya çalışacağım ama çok canlı böyle kırmızı, pembe, çok aşırı derecede canlı bu yeni gelen deki gibi de kullanmayı düşünmüyorum. Bu ev böyle birazcık daha soft tonlar bakın. Bence gayet tatlı oldu. Ebeveyn yatak odası da tamamlandığına göre hemen yan tarafa geçiyorum. Bakın bu kattayım hala daha, yani ikinci kattayım. Burayı da arkadaşlar bir çalışma odası olarak tasarladım. Burada da bu tonları kullandım. Hemen şimdi size bunları da böyle dizayn edeceğim. Dediğim gibi bunları nereden buldum merak ediyorsanız tabii yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek cevap vermeye çalışırım fakat genel itibariyle bütün paketleri match ettim arkadaşlar. Yani paketleri açıp Mobilya mağazama koyup burada daha sonrasında hangilerini kullanacaksam seçtim. Bunları şimdi başka ton yapmak istemiyorum. Biraz siyah beyaz koyuya kaçtım ama çalışma odasını böyle biraz bu tonlarda yapmak istedim. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Ufak malzemeleri kutunun içine koydum. Çünkü az önce çok dağınık oldu. Böyle daha güzel sanki arkadaşlar. Buraya şöyle kitaplardan birkaç tane koymayı düşündüm. Şöyle iki yeşil, iki mavi. Şuraya da iki sarı. Bir de kırmızı vardı arkadaşlar. Onlar nerede? Şu da şurada dursun. Böyle bir kutu koydum. Laptop. Bakın burada böyle CD'ler var. Film CD'si olabilir. Oyun CD'si olabilir bunlar. Bir mum. Bunlar da ilaçlar arkadaşlar. Bir müzik. Bakın şöyle kırmızı kitaplar arkadaşlar koydum. Küçük bir çiçek. Yine bunlar ilaçlar dediğim gibi, kalemler. Bir kamera koydum buraya. Bunu da yine aile bireyleri kullanabilir. Böyle bir ışık seçtim. Çünkü mobilyaya uyuyor bence. Hem halı hem de şunlar. Şöyle bir küçük büfe yine aynı şekilde siyahlı. Burada bir çalışma masası. Hatta üstüne laptopu koyabiliriz bunun da. Şu şekilde bakın. Buraya da böyle doldurdum. İşte kaktüs koydum arkadaşlar. Bu heykelciklerden koydum. Bir kulaklık. Bir böyle ödül gibi bir şey. YouTube ödülü bu da <laughs> aynı şekilde. Bence çalışma odası da gayet güzel oldu. Yatak odasının yanında çalışma odası. Şimdi çalışma odasının yanında da arkadaşlar genç kızın odasını yapalım. Bir genç çocukları olsun, kızları olsun. Onun odasını şöyle bir düzenleyelim. Şöyle koyamadım. Evet, şunu koyalım arkadaşlar. Bir kitaplık tarzında bir raf, yatak, halısı yine aynı şekilde. Başka ne aldım? Şöyle bir gitar aldım arkadaşlar. Lambalarını koyacağım aynı şekilde. İki tane şöyle raf. Başka bir saniye. Şunu şöyle alamadım ya. Şurada iki tane küçük böyle duvar kağıdı gibi almıştım. Bir scooter aldım arkadaşlar ve bir dolap. Başka şimdi dolabın içine bir şeyler aldım. Bir saniye. Neredeydi onlar? Bir mum var. Bakın şurada. Bir de şu koltukları da aldım. Onları da koymak istiyorum. Şu sağ tarafı var çünkü. Bir saniye. Ay kayıyor kayıyor kayıyor. Alamadım. Tamam, şimdi hallettim. Şöyle ışık, iki tane koltuk, arkaya bir tane saksı çiçeği arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Böyle küçük bir sehpa. Yine bir halı. İki tane resim de şöyle koyabiliriz. Yine ışığı burada. Evet, başka bir şey almamışım. Hatta arkadaşlar bu odayı da düzenleyelim. Bence bu evin bu son odası olsun bu videoda.
Daha sonrasında da bir küçük kardeş odası, alt kata bir mutfak, bahçe, garaj. Bunları da part 2'de tamamlayalım. Çünkü dediğim gibi çok uzun olacak video. Hemen şöyle bakın şapkalar aldım, küpe aldım, gözlük aldım. Burası bir genç kız odası. Böyle saç boyaları aldım arkadaşlar, 2 tane. Yine dediğim gibi bazıları ücretli paketlerden, bazıları ücretsiz paketlerden, hediye paketlerinden, bütün paketlerden ne beğenirsem onu aldım açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle şort takımları, bakın şöyle kıyafetler, ayakkabılar arkadaşlar, bir çanta daha, pantolon. Kıyafetlerini böyle bu şekilde dolaba yerleştiriyorum. Genç kızın odasını da tamamlamış oluyorum. Bir de bunun bir küçük kardeşi olsun, ona da yan odayı yaparız. Dediğim gibi aşağıya bir mutfak yaparız arkadaşlar. Yine belki küçük bir oturma alanı olabilir. Orada bir küçük oda var galiba. Çok güzel bir bahçe yaparız. Bir de garajı yaparız. Bir arabaları olur. Bence gayet güzel olur. Hatta aileyi de yaparım. Size bir sonraki videoda aileyi de gösteririm. O ailenin evini burası olarak tasarlamış oluruz. Bence gayet de tatlı oldu. Şöyle bakın. Şu da laptopu olsun böyle genç kızın. Evet, bence güzel. Şöyle bütün yaptıklarım odaları size göstereyim. Yaptığım odaları bir kez daha. Şunları da bir kapatalım arkadaşlar şöyle. Bakın bence gayet güzel oldu. Şimdi en üst kata tekrar çıkalım. Bakın böyle tatlı bir banyo yapmıştık arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Bazı yorum yazan arkadaşlarıma cevap vermeye çalışıyorum. Online oynamak isteyen arkadaşlarım oluyor. Fakat online oyun oynamak için şu anda maalesef vaktim yok arkadaşlar. Birçok kanalın yönetimini yapıyorum. Sadece bu kanal değil. O sebeple online oynayamıyorum. Şimdiden bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Oyunla alakalı sorularınızı da bekliyorum. Elimden geldiği kadar yine cevap vermeye çalışırım. Hemen ikinci katta da hangi odaları yapmıştık? Kısaca bakalım şöyle. Bu katta da arkadaşlar ebeveyn yatak odası yapmıştık şöyle bakın. Bence bu da gayet güzel oldu bu arada. Soft tonlar oldu. Hemen yanına da şöyle geçelim bakalım. Ha, çalışma odası da yapmıştık sahi. Genç kız odası diyecektim tam. Böyle bir çalışma odası yaptık arkadaşlar. Hem ebeveynler için olabilir hem de evin çocukları için de olabilir yine. Buraya da bir genç kız odası yaptık. Bence gayet de burada güzel oldu. Evin kalan yerlerini de diğer partta tamamlayacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.